Unvan sıfatı nedir? Kişinin toplum ya da meslekteki durumunu anlatan adlara unvan denir. Unvanlar özel isme ait olarak kullanıldığında unvan sıfatı olur. Unvan sıfatları özel isimlerin önü veya sonunda bulunabilir. Bazı özel isimlerin hem önü hem sonunda unvan sıfatı bulunabilir. Ayrıca burada şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Unvan sözcüğü Ü harfiyle başlamaz. Dikkat edelim. Unvan sözcüğü umudun U'su ile başlar. U harfiyle başlar arkadaşlar. Unvan sıfatlarına örnekler verelim. Mareşal Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Evet arkadaşlar, bu örnekte Mustafa Kemal Atatürk'ün iki tane unvanına yer vermişiz. Mareşal Gazi Mustafa Kemal Atatürk örneğinde Mareşal ve Gazi sözcükleri unvan sıfatıdır. Bu yüzden Mareşal ve Gazi sözcüklerin ilk harfi büyük yazılmıştır. Gazi Osman Paşa örneğinde Gazi ve Paşa sözcükleri birer unvan sıfatıdır. Bu örnekte gördüğümüz gibi aynı özel isme ait olan unvan sıfatlarından biri özel ismin önünde, diğeri özel ismin sonunda bulunmaktadır. Devam edelim. Ertuğrul Gazi, Osman Bey, Profesör Doktor Ela Hanım, Sayın Eda Ersoy, Nene Hatun, Nasrettin Hoca, Yüzbaşı Mustafa, Seyit Onbaşı, Mimar Sinan örneklerinde de arkadaşlar unvan sıfatları bulunmaktadır. Bu örneklerde de gördüğümüz gibi unvan sıfatlarının bazıları ait oldukları özel ismin önünde, bazıları ait oldukları özel ismin sonunda bulunmaktadır. Bazı özel isimlerin ise hem önünde hem sonunda unvan sıfatı bulunabilmektedir. Yazım kuralları ile ilgili hatırlatmamız var. Gazi Mustafa Kemal örneğinde Gazi sözcüğü özel isme ait olarak kullanıldığı için unvan sıfatıdır. Gazi Mustafa Kemal örneğinde Gazi sözcüğü unvan sıfatı olduğu için Gazi sözcüğünün ilk harfi büyük harfle yazılır. Tüm gazilerimizi saygıyla anıyoruz örneğine bakalım. Tüm gazilerimizi saygıyla anıyoruz örneğinde gazi sözcüğü özel isme ait olarak kullanılmadığı için unvan sıfatı değildir. Unvan sıfatı olmadığı için ve cümle başında olmadığı için burada tüm gazilerimizi saygıyla anıyoruz örneğinde gazi sözcüğü küçük harfle yazılmıştır arkadaşlar. Mimar Sinan örneğinde mimar sözcüğü özel isme ait olarak kullanılmış ve unvan sıfatı olarak bulunmuştur mimar sözcüğü. O yüzden mimar sözcüğünün ilk harfi burada Mimar Sinan örneğinde mimar sözcüğünün ilk harfi büyük yazılmıştır. Projeyi mimara gösterdi örneğinde mimar sözcüğü unvan sıfatı olmadığı için ve cümle başında olmadığı için mimar sözcüğünün ilk harfi küçük yazılmıştır. Emine Hanım'dan örneğinde hanım sözcüğü, Adem Bey'e örneğinde bey sözcüğü birer unvan sıfatı olarak bulunmuştur arkadaşlar. Emine Hanım'dan örneğinde hanım sözcüğünün ilk harfi büyük yazılmıştır. Adem Bey'e örneğinde bey sözcüğünün ilk harfi büyük yazılmıştır. Çünkü Emine Hanım'dan ve Adem Bey'e örneklerinde geçen hanım ve bey sözcükleri unvan sıfatı olarak bulunmuştur. Bu yüzden Emine Hanım'dan ve Adem Bey'e örneğinde geçen hanım ve bey sözcüklerin ilk harfleri büyük yazılmıştır. Ayrıca Emine Hanım'dan örneğinde hanım sözcüğü unvan sıfatı olduğu için hanım sözcüğüne doğrudan yani direkt eklenen çekim eki kesme işaretiyle ayrılmıştır. Ayrıca Adem Bey örneğinde bulunan bey sözcüğü unvan sıfatı olduğu için Adem Bey örneğinde bulunan bey sözcüğüne eklenen yani direkt eklenen, doğrudan eklenen çekim eki kesme işaretiyle ayrılmıştır. Bir hanım ve bey geldi örneğinde ise hanım ve bey sözcükleri unvan sıfatı değildir. Çünkü herhangi bir özel isme ait olarak kullanılmamıştır. Ayrıca bu bir hanım ve bey geldi örneğinde hanım ve bey sözcükleri unvan sıfatı değildir ve cümle başında da değildir. Bu yüzden bir hanım ve bey geldi örneğinde hanım ve bey sözcüklerinin ilk harfi küçük yazılmıştır. Dede Korkut örneğine bakalım. Burada dede sözcüğü unvan sıfatı olarak bulunmuştur. Çünkü özel isme ait olarak kullanılmıştır. Ayrıca akrabalık belirtmemektedir. Unvandır bu arkadaşlar. Buradaki dede sözcüğü unvandır. Akrabalık belirtmemektedir. Bu yüzden Dede Korkut örneğinde dede sözcüğü unvan sıfatıdır. O yüzden dede sözcüğünün, Dede Korkut örneğinde dede sözcüğünün ilk harfi büyük yazılmıştır. Yusuf dedem, Yusuf amcam, Yusuf dayın, Bahar teyzem, Bahar ninem, Bahar halan örneklerinde olduğu gibi dede, amca, dayı, teyze, nine, hala ve benzeri sözcükler gerçekten akrabalık belirtiyorsa ve bu sözcükler cümle başında değilse bu sözcüklerin ilk harfi küçük yazılır. Dede, amca, dayı, teyze, nine, hala ve benzeri sözcükler gerçekten akrabalık belirttiğinde bu sözcükler unvan sıfatı değildir. Sıfatlarda küçültme, sıfatlara c, cik, cek, imsi, rak, ımtırak eklerinden birinin sıfatlara getirilmesiyle oluşturulur, yapılır. Örneklerimize bakalım. Genişçe koltuklar, azıcık şeker, büyüyecek kutu, pembemsi halılar, ufarak masa, incerek insan, ekşimtırak meyveler, mavimtırak kova örneklerinde görmüş olduğumuz genişçe, azıcık, büyüyecek, pembemsi, ufarak, incerek, ekşimtırak, mavimtırak sözcükleri birer sıfattır. Bu sıfatlar küçültme sıfatıdır arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Sıfatlarda küçültme, sıfatlara c, cik, cek, imsi, rak, ımtırak eklerinden birinin getirilmesiyle yapılır arkadaşlar.
Sıfatlarda pekiştirmenin yollarından biri P, R, S, M harflerinden birinin yardımıyla sıfatlarda pekiştirme yapmaktır. Ipısız yer, tertemiz havlu, pespembe kalem, masmavi perde, bembeyaz kuşlar örneklerinde geçen ıpısız, tertemiz, pespembe, masmavi, bembeyaz birer sıfattır. Bu sıfatlar pekiştirme sıfatı olarak bulunmuştur arkadaşlar. Ipısız sıfatı P harfi yardımıyla, tertemiz sıfatı R yardımıyla, pespembe sıfatı S harfi yardımıyla, masmavi sıfatı S harfi yardımıyla, bembeyaz sıfatı M harfi yardımıyla pekiştirme sıfatı yapılmıştır. Bunların haricinde oluşum şekilleri istisnai olan pekiştirme sıfatları da vardır. Yapayalnız insan örneğinde yapayalnız, sapasağlam masa örneğinde sapasağlam, çırılçıplak ağaçlar örneğinde çırılçıplak birer pekiştirme sıfatıdır arkadaşlar. Yapayalnız sıfatında gördüğümüz gibi yapayalnız pekiştirme sıfatıdır. Burada P harfinden başka A harfi, sapasağlam sıfatında da P harfinden başka yine A harfi, çırılçıplak sıfatında ise R harfinden başka I ve L harfleri dikkatimizi çekmektedir. Bunun gibi istisnai şekilde oluşan pekiştirme sıfatları da vardır. İkilemeler ile de pekiştirme sıfatlar yapılabilir. Sıcak sıcak simitler, demet demet papatya, yeşil yeşil ağaçlar, küçük küçük notlar, sevimli mi sevimli kuzu, güzel mi güzel hediye, sıcak mı sıcak simitler, küçük mü küçük kuş örneklerine geçen sıcak sıcak, demet demet, yeşil yeşil, küçük küçük, sevimli mi sevimli, güzel mi güzel, sıcak mı sıcak, küçük mü küçük ifadeleri birer ikilemelerdir. Bu ikilemeler bu örneklerde pekiştirme sıfatı olarak bulunmuştur. Arkadaşlar, bu çalışmayı yararlı bulduysanız beğenmenizi, Umgaba Akademi'ye henüz abone değilseniz abone olmanızı, Umgaba Akademi'yi takip etmenizi rica ederiz. Unutmayınız, öneri ve yorumlarınız bizim için çok önemlidir. Herkese başarılar dileriz. Diğer çalışmalarımıza da bakmanızı öneriyoruz. Çünkü diğer çalışmalarımız da ilginizi çekebilir ve işinize yarayabilir.